Merhaba Robot T V izleyicileri. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte E-Devlet üzerinden nasıl hes kodu alabilirsiniz bundan bahsedeceğiz. Telefonunuzdaki internet tarayıcısını açın. Şu an bende Firefox tarayıcısı yüklü. Sizde hangi tarayıcı yüklüyse onu açın. Google Chrome olur, Opera olur, fark etmez. Ben internet tarayıcımı açıyorum. İnternet tarayıcınızı açtıktan sonra üstteki adres satırına türkiye nokta gov nokta tr yazacağız. Hemen yazalım. türkiye nokta gov nokta tr yazıyoruz. Bu şekilde türkiye nokta gov nokta tr yazdıktan sonra bu siteye giriş yapalım. Bu şekilde sitemize giriş yaptık. Siteye giriş yaptıktan sonra sitenin sağ üst köşesindeki üç çizgiye dokunun. Dokunduğunuz zaman bakın buraya giriş yap butonu geliyor. Buradan giriş yap diyoruz. Giriş yap dedikten sonra karşımıza T C kimlik numaramızı girebileceğimiz ve E-Devlet şifremizi gireceğimiz yer açılıyor. Buraya T C kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi yazalım. Alttan sisteme giriş yap diyelim. Hemen biz de yazalım. Şu anda biz ekrana T C kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi yazdık. Alttan sisteme giriş yap diyoruz. Sisteme giriş yap deyince gördüğünüz gibi direkt olarak E-Devlet'e giriş yaptık. Üstte de ismimiz yazıyor. Bu şekilde giriş yaptıktan sonra bakın isminizin altında bir arama kutucuğu var. Bu arama kutucuğuna hes yazın. Bu şekilde hes yazdık. Hes yazınca bakın alt tarafa direkt hes kodu üretme ve listeleme geldi. Buraya giriyoruz. Bu sayfaya girdiğiniz zaman bu sayfadan yeni hes kodu üretebiliyorsunuz. Daha önceden ürettiğiniz herhangi bir hes kodu varsa da o hes kodunu burada görebiliyorsunuz. Biz daha önceden herhangi bir hes kodu almadığımız için bakın altta geçerli bir hes kodunuz bulunmamaktadır diyor. Buradan yeni bir hes kodu oluşturmak için ekranın ortasında gördüğünüz yeni hes kodu butonuna dokunuyorsunuz. Dokunduktan sonra karşınıza bu sayfa geliyor. Bu sayfada adınız, soyadınız, T C kimlik numaranız ve kodu kimin için üreteceğiniz bilgisi yer alıyor. Biz şu anda kodu kendi adımıza alacağız. O yüzden buradan kendi adıma seçeneğini seçeceğiz. Eğer siz bu kodu on sekiz yaşını doldurmamış çocuğunuz adına alacaksanız alttaki seçeneği seçmeniz lazım. Biz kendi adımıza alacağımız için buradan kendi adıma diyoruz ve alttan devam et diyoruz. Devam et deyince karşımıza bu şekilde bir sayfa geliyor. Sayfayı gördüğünüz gibi aşağı kaydırınca bizden geçerlilik süresi girmemiz isteniyor. Bir de üstte açıklama kısmı var. Bu açıklama kısmını boş bırakabiliriz. Herhangi bir şey yazmamıza gerek yok. Geçerlilik süresinde ise süresizi seçebilirsiniz. Süresiz dedikten sonra alttan devam et diyoruz. Devam et dedikten sonra hes kodumuz karşımıza geldi. Kolay bir şekilde hes kodumuzu üretmiş olduk. Gördüğünüz üzere işlem çok basit. Eğer takıldığınız veya yapamadığınız bir olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa videoyu sağ alttan beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de bize destek olmak için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.